Evet, oldukça gergin bir ortamda çıkılacak bir derbi. Şöyle bir genel değerlendirme rica edeyim Kaya senden ilk olarak. Nasıl bir maç bekliyorsun bu akşam?
Evet. Yani her iki takım için de kolay bir mücadele olmayacak zaten. Ama ev sahibi ekip her zaman derbilerde favoridir. Ee, seyircisi ve taraftarıyla beraber oyuna etkisini koyabilir. Ha, bir yandan da baktığımızda e, yabancı bir hakem olacak. Hem e, V A R hakem hem orta hakem yabancı olacak. Maçın kaderine nasıl bir etkisi, nasıl bir belirleyici kararlar verecek? Bu da çok merak ediliyor ki vereceği bütün kararlarda e, maalesef ki tartışmaya yol açacaktır. Yani e, her iki takımda da hangi takıma da e, takdir hakkını kullansa da olumlu veya olumsuz bunun sesi, e, etkileri haftalar boyunca sürecek gibime geliyor. Ama e, şöyle Galatasaray'ın altı puanlık bir avantajı var. Bu daha çok son haftalarda baktığımızda altı puanlık avantaj Fenerbahçe'deymiş gibi hani psikoloji oluşturuyor. Benim de anladığım kadarıyla son haftalarda özellikle buna dikkat ettim. E, Fenerbahçe'nin hem Avrupa'da hem de ligde galibiyet alması belki biraz da e, bu psikolojiyi yansıtıyor ama e, Galatasaray zaten Avrupa'ya veda etti. E, ligde de namağlup bir şekilde yoluna devam ediyor. Ligde iddialı bir Okan Hoca'nın ekibi var, takımı var. E, derbilerde Okan Hoca'nın avantajı, karnesi daha fazla. Süper Lig'de de daha iyi. Ama Avrupa'daki o karneyi bir türlü, güçlü karneyi göremedik. E, bundan dolayı ev sahibi ekibi favori olarak görüyorum ama Fenerbahçe'nin de son haftalardaki o yükselen futbolu, hani grafiklerini yükseğe çekmesi futbolcuların da umut verici, yani keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Şimdi artılar eksiler olarak bakacağız. Birazdan futbolcu karşılaştırmalarına da göz atacağız ama önce bir muhtemellere bakalım istersen. Acaba hangi teknik direktör hangi on biri tercih edecek?
Tabii.
Elbette maç saatine kadar iki takımda da değişiklikler olabilir. Şu an itibariyle muhabir arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler bu şekilde, onu söyleyelim. Ee, sende de e, istihbaratlar varsa özellikle tabii Galatasaray cephesinde e, paylaşırız.
Evet, paylaşalım.
Şöyle bir baktığımızda Galatasaray'da Kalera, kalede Muslera'yı göreceğiz. E, savunma dörtlüsünde Frankowski, Sanchez, Abdülkerim ve Eren e, oynayacak. Torreira, Lemina, Sara üçlüsü orta sahada, kanatlarda Barış, Şalay ve Osimhen. Şimdi bu on biri ilk olarak değerlendirelim Kaya. Ee, özellikle savunmanın dörtlüye dönmesi burada kritik bir nokta. Çünkü çok uzun süre Okan Hoca aslında üç beş ikiyi oynatmak konusunda e, ısrar etti. Çift forveti oynatabilmek için E, savunmayı da e, üçlemek istedi ama özellikle son haftalarda hem oyun hem de alınan sonuçlar sanki biraz o üçlü savunmanın dörtlüye dönmesi gerektiğinin sinyallerini verdi ki e, arkadaşlarımız da dörtlü savunmayı bekliyorlar.
Evet.
Senin de beklentin bu şekilde mi?
Tabii şöyle ifade edeyim ben. E, dörtlüye dönmesi sebeplerinden bir tanesi de Morata'nın sakatlığı.
Hı hı.
Zaten e, üç beş ikilik sistemde Morata ile Osimhen'le beraber oynatmayı düşünüyordu hoca. Ama bu sakatlık olduktan sonra da evet zaman zaman Ahmet Kutucu ile gördük ama savunma yönünde Galatasaray çok haftalar yani son haftalarda eksi yazılmaya başlamıştı. Kalesinde zaten neredeyse her maçta gol görüyordu ama e, üçlünün hani evet Icardi varsa, Morata varsa bir şekilde üçlüye dönülebilir ama derbide üçlü hata olur. Ve e, Rize Spor maçını hatırlayalım. İkinci yarısında zaten Lemina'nın oyuna girdikten sonra Galatasaray'ın orta sahası biraz daha güçlendi. Biraz daha demek de yanlış olabilir. Bayağı bir güçlendi. Top tutmaya çalıştı Galatasaray orada ve başarılı da oldu.
Hı hı.
Eren Elmalı zaten oyuna sonradan dahil olmuştu. İlk maçına çıkmıştı. Şimdi derbide onu zorlu bir görev bekliyor. Benim de beklediğim e, muhtemel on bir bu yönde. Ama e, Yunus Akgün oynamak istediğini ısrarla e, teknik ekibi iletmişti. Bir sakatlığı vardı zaten ama derbinin maç kadrosunda ve yedek kulübesinde olmak için e, elinden geleni yaptı ve bu akşam da ben yedekler arasında bekliyorum Yunus Akgün'ü. İlk on birde olmayacak. Beklentim benim bu yönde Galatasaray'ın dörtlü savunmayla çıkması, Eren Frankowski e, şeklinde e, bekler. Ve e, şöyle bir şey söyleyelim. Yunus eğer ki forma giyebilseydi ki maç saatine kadar da böyle şeyler de olabiliyor derbilerde. Değişkenlik de gösterilebiliyor. Yunus ilk on birde başlayacak olsaydı Salah'ın ben sol bekte, önünde de Yunus'u bekliyordum. Yani Eren Elmalı yedek kulübesine geçmiş olacaktı. Yine bir dörtlü savunmayla Galatasaray sahaya çıkacaktı.
Evet.
Hocanın kafasındaki düşünce bu. Son haftalarda Mertens'in artık e, pili bitti. Düşük pil moduna geçti diyebilirim. Çünkü geçen sezonlarda hep örnek veriyoruz. E, o Şampiyonlar Ligi serüveninde Galatasaray'ın. Yani e, o haftalarda mesela ilk başlarda çok Mertens tercih edilmemişti. Ligin sonlarına doğru e, şans verilmişti. Ama e, bu sefer ligin başlangıcında Mertens'e çok yüklenildi. Dinlendirilmedi. Biraz da bunun da etkisi var. Bundan dolayı Okan Hoca'dan
Yaş faktörü de bir noktada devreye giriyor ister istemez.
evet kesinlikle bundan dolayı da Okan Hoca'dan Lemina e, hamlesi e, gelmesi gerekiyor ki gelmezse zaten hatalı olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü Mertens'in performansı, istikrarı son haftalarda ortada. Yani Lemina da Rizespor'a karşı o ikinci yarıda orta sahada top tutma özelliği, oyuna kontrolü, oyunu dağıtması Galatasaray'a artı katacaktır. Torreira, Lemina orta sahası, önlerinde Sara daha güçlü bir Galatasaray e, olacağını düşünüyorum ben sahada.
Bu arada aslında eskiden, yani birkaç hafta öncesine kadar daha doğrusu Galatasaray'ın hamle yönünden biraz daha zayıf olduğunu konuşuyorduk.
Evet.
Şimdi Mertens gibi, Yunus Akgün gibi oyuncuların hamle gücü olarak da aslında Okan Buruk'un tercih edebilecekleri bir noktada olması muhakkak ki elini rahatlatacaktır.
Artı olarak şunu da ekleyelim. Ahmet Kutucu ismi e, yedek kulübesinde hamle oyuncusu olarak yani hocanın daha çok kanatlardan yana sıkıntısı vardı.
Evet, keza öyle. Hı hı.
Yani Yunus ve Barış vardı elinde sadece. Evet, Salah'ı da kullanabiliyordu ama e, Avrupa'ya yazamamıştı. Avrupa'ya Salah'ı yazmıştı. O defter kapandı tabii ki. Bundan sonraki süreçte de hem kanatlarda yedek kulübesinin güçlü olması, savunma yönünde yine e, Cuesta hamlesinin gelmesi ki stoperdi, sağ bek oynatıldı yine yan mevkisi sağ bek olduğu için. Hani biraz da oyuncunun performansı bundan dolayı tartışıldığını ben düşünüyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Galatasaray'ın stoperde alternatifi oldu, orta sahada oldu, kanatlarda da oldu, hücumda da oldu ama sakatlık olunca mecburen tabii dörtlü sisteme geçiyorsunuz. Bundan dolayı da yani şöyle Morata olsaydı yine Galatasaray bence çift santraforla sahaya çıkacaktı. Yine üçlü savunma görecektik. Biraz da oyuncuların olmayışından dolayı mecburiyetten bu sisteme geri dönüldü diyebilirim Galatasaray üzerinde.
Peki hemen Fenerbahçe'nin muhtemel on birini de şöyle bir değerlendirelim. Kalede İrfan Can'ı göreceğiz.
Savunma üçlü. Burada Mourinho vazgeçmiyor üçlü savunma ve çift santrfor tercihinden ki aslında bunu oturttu da diyebiliriz bu noktada.
Evet. Evet.
Bir şekilde oynanan son mücadelelerde hep verim almayı başardı. Skriniar, Amrabat, Yusuf ki Amrabat enteresan bir şekilde orta sahada olduğundan daha etkili bir performans sergiliyor da diyebiliriz aslında e, savunma performansıyla. Çünkü orta sahada oynadığı zaman da zaten çok savunmaya yakın olmakla eleştirilen bir oyuncuydu.
Evet.
Önlerinde Szymański, Fred, Tadic, kanatlarda e, Oğuz Kostić, kanat bek gibi diyebiliriz aslında. E, ve ileri uçta da En-Nesyri ve Dzeko, bu ikiliden tabii ki çok şey bekleyecek Fenerbahçe. E, yine şöyle bir baktığımızda çok e, hamleli, çok e, geniş bir kadrosu olduğunu Fenerbahçe'nin bir kez daha hatırlatmak lazım. Bu on biri nasıl yorumluyorsun Kaya?
Yani ben Fenerbahçe'nin bu dizilişle sahaya çıkmasını beklemiyorum. Amrabat'ın stoperde başlamasını beklemiyorum.
Neden?
Çünkü Djiku'nun yetişme ihtimalinin olduğu bilgileri vardı.
Evet.
O noktada Djiku'yu ben ilk on birde bekliyorum. Solda Yusuf yerine
Acaba maç eksiğini düşünerek mi Amrabat?
ama işte Amrabat'ın da o mevkide evet son iki üç maçları Avrupa'da da ligde de tercih ediliyor ama Amrabat orada çok büyük bir sıkıntı yaratır Fenerbahçe'ye. Yani hem hamlesinden dolayı sert bir oyuncu, ceza sahası içerisinde penaltıya e, sebebiyet verebilir.
Hmm. Kart olabilir belki.
Çünkü bunu e, yanılmıyorsam en son Kasımpaşa mücadelesinde de görmüştük. İkili mücadelelerde çok sert e, pozisyonları vardı Amrabat'ın ve ağır kalıyor bence stoperde. Zaten oyuncunun mevkisi orası değil.
Tabii değil.
Mecburiyetten dolayı böyle oyun oynatılıyor. Bundan dolayı ben o noktada bir Djiku hamlesi bekliyorum hocadan. Yusuf yerine Levent başlayabilir mi? Ama Yusuf da Avrupa'da kaydettiği gol ve e, performansı da gerçekten çok umut verici. Hı hı. Yani stopere bir e, soru işareti koyuyorum ben o noktada. İleri uçta da tek santraforla Fenerbahçe çıkabilir. Yani Dzeko En-Nesyri yerine En-Nesyri ile hocanın çıkabileceğini düşünüyorum.
Öyle mi?
Hamle oyuncusu olarak Dzeko'yu ikinci yarının ortalarında oyuna sürebilir diye tahmin yürütebiliyorum.
Hamle oyuncusu olarak Talisca belki bu denklemde.
Belki de Talisca ilk on birde başlayabilir.
Hmm.
Orta sahadan bir isim eksilebilir. Yani o Amrabat, yani bu kadro bence bir değişkenlik gösterecek. Şu an ya benim düşüncem o yönde.
Bu şekilde çıkmayacak.
Şu an çünkü e, Amrabat'ın dediğim gibi savunma yönünde o eksikleri sıkıntı yaratabilir. Orta alana baktığımızda Fred, Szymański, Amrabat üçlüsü olur mu? Ama bu sefer kimi keseceksiniz? Tadic'i mi ilk on birde başlatmayacaksınız?
Yalnız bu arada bilmiyorum katılır mısın ama sanki Amrabat'ın savunmaya gelmesi Fred'i de orta sahada biraz rahatlatmış gibi gözüküyor.
Kesinlikle. Performansı da arttı. Geçen sezonki Fred'i görmeye başladık.
Performansı da arttı. Biraz daha, evet, biraz daha e, hücuma yönelik hamleler yapabilen, biraz daha rahat hareket eden bir Fred görmeye başladık.
Evet, yani bu yani orta sahada bir isim eksilir. Ee, ileri uçta da ben tek forvete döndüğü takdirde yani hocanın yine hem savunmada hem de orta sahada farklı bir e, modele bürünmesini bekliyorum ben. Yani tahminim bu şekilde benim. Çünkü şunu gözlemliyorum son haftalarda.
Dzeko zaten yedek kalıp oyuna girdiğinde altmışıncı dakikalarda, altmış beşinci dakikalarda hani bu örneği çok veriyoruz son haftalarda ama gerçekten çok etkili bir oyun ortaya koyuyor. Serbest bir oyuncu haline bürünüyor saha içerisinde. Daha çok on numaraya devriliyor, savunmaya da gelebiliyor. Yani yaşına rağmen hani bir Galatasaray nasıl Icardi ile o Osimhen'le ilişkisinde Icardi'yi serbest bırakıyordu. Savunma orta saha sahanın her yerindeydi. Fenerbahçe'de de ben o rolü son haftalarda Dzeko'da görüyorum. Bundan dolayı ileri uçta işte Dzeko'yla ya da e, Talisca'nın derbilerde zaten Türkiye'yi bildiği için ilk on birde başlatma ihtimali de olabilir diye düşünüyorum hocanın. Hani Tadic hamlesi gelebilir mi tabii ki? Ha, kafamda çok soru işareti var Fenerbahçe'nin muhtemeliyle alakalı. Ee, en çok da savunma yönüyle.
İlk derbide mesela e, Tadic çok etkisiz kalmıştı. Aslında Fenerbahçe'nin en büyük beklentisi olan oyuncusuydu ama e, Tadic'in etkisiz kalması, o karşılaşmada Fred'in etkisiz kalması Fenerbahçe'yi epey bir zorlamıştı.
Evet ya, şöyle örnek verebiliriz.
İlk yarıda oynanan derbide.
Bir de artık Galatasaray'ın muhtemel on birini tahmin edebiliyoruz. Hangi oyuncularla sahaya çıkabileceğini artık hocanın tahmin edebiliyoruz.
Evet.
Tahmin yürütebiliyoruz performansından dolayı. Şimdi Fenerbahçe'de çok geniş bir